Ramazan'ın 7. günündeyiz ve malzememizden anlayacağınız üzere tabii ki de etli güveç yapacağız.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?
Şimdi aslında çok basit malzemelerimizi, güveçe koyacağımız malzemeleri tek tek kesip güvecin içerisine yerleştiriyoruz. Dostlar, bilmeniz gerekir ki güveç Anadolu topraklarının belki de en eski, en antik yemek çeşitlerinden biri. Hani usul olarak, pişirme usulü olarak da aynı şekilde. Patatesleri, domatesleri, etleri, normalde etler bu şekilde yapılmaz. Bugünlük bir kerelik böyle yapacağım. Çünkü hem hastayım hem büyük güveç yapmak istemiyorum. Ardından tuzumuzu, bütün baharatlarımızı katacağız ve ben özellikle de kendi özel sosumu ekliyorum ki pişerken suyunu çekebilsin ve daha da aromalı bir hale gelsin etiyle birlikte malzemelerinde. Hatta çok iyi pişirilmiş bir güveç de örneğin patates, domates vesaire etten bile daha lezzetli bir hale gelebilir. Kapatıyoruz güvecimizi. Tabii bu esnada ben başından beri bir Ramazan pidesi yapalım diye düşünüyordum ama bugün normal bir pide beni kesmez. Ramazan usulü pide yapacağım ama pidenin üstünü sebzeli yapacağım. Sebzeli ve sucuklu, yani yarı pizza yarı Ramazan pidesi, böyle bir varyasyona gideceğim bugün. Çok basit, gördüğünüz üzere malzemeleri üzerine koyuyorsunuz, peynir üzerine doğruyorsunuz, ardından da fırına veriyorsunuz. Müthiş. Güveç de bu esnada dışarıda fırında pişmekte. Tabii biraz zaman alıyor kendisi ama sonuç gördüğünüz gibi mükemmel ötesi. Yani kokusu bile, biliyor musunuz? Kokusu bile bambaşka hissettiriyor insanı. Ve servisimizi de yaptıktan sonra yemeğimiz de hazır değerli dostlar. Afiyet olsun. Yarın görüşmek üzere.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?
Erlik onu bilmez.